Fabrikalarda kullanılan makinelerin birinde bile oluşabilecek bir arıza, üretimin aksamasına hatta durmasına yol açabilir. Bu nedenle makinelerin bakımları periyodik olarak yapılmalı, arıza halinde ise derhal onarılmalı. Firmanın kazancı bizim arızaya en kısa sürede müdahale edip doğru bir şekilde yapabilmek. Bazı işletmelerde her türlü makine ve yapı elemanının arızalarını tespit edip Bakım ve onarım işlemlerini yapan endüstriyel mekanik teknisyenleri bulunuyor. Bu büyük fabrikada birçok makine çalışıyor. Endüstriyel mekanik teknisyenleri ekibinin sorumlusu Nahit Bey. O ekibini çok iyi organize ediyor. Bana gelen arızaları veya bildirimleri, bakımların bildirimlerini ben Nait Usta ile paylaşıyorum. Eğer atölyede yapılabilecek bir arıza parçayı söküp atölyeye alıyoruz. Veya yerinde müdahale edebilecek şekilde bir arıza da... yerine müdahale etmeye çalışıyoruz. Bakımlar zamanında yapıldığından makineler tıkır tıkır işliyor. Ekip atölyelerinde rutin işlerini yapıyorlar. 1180. <laughs> Nait Bey'in gözü kulağı makinelerde. Makinelerin sesindeki değişikliği bile fark edebilen tecrübeli bir teknisyen. Naat Usta, yaklaşık 6 yıldır birlikte çalışıyoruz Naat ile. Bu işletmenin olmazsa olmazlarından biri diyebilirim Naat Usta için. Hem ekip lideri olarak, arkadaşlara çok iyi yönlendiriyor. Hem benim yetişemediğim noktalarda bana destek oluyor. Bir makine operatöründen gelen haber ekibi derhal hareketlendiriyor. Gerçekten istenmeyen bir durum. 1800 tonluk presimizin şehir dediğimiz sıcak koparma hidrolik ünite pompa arızası. Teknisyenler arızanın tespitinden sonra onarımı başlatıyor. Hidrolik arızalarımız daha streslidir, daha zorludur bizim için. Hidrolik yağla, yağ ile çalışan bir sistem. Bunu söküp takmak, işte arızasını gidermek gerçekten zor oluyor. Keçede akıtma var. Yağ kaçağı. Bir ona bakalım. Sanayide kullanılan makine sayısının artması endüstriyel mekanik teknisyenlerinin istihdam imkanlarını yükseltiyor. Makinenin olduğu her sektörde mutlaka bir endüstriyel bakım elemanına ihtiyaç olacaktır. Ses var, milde aşınıklık var, mili yenilememiz gerekiyor. Bu tür operasyonlar Hüseyin'e tecrübe katıyor. O her onarımda yeni bilgiler öğreniyor. Meslekte çeşitli kademelere ilerlemek mümkün. Endüstriyel e, bakım onarım e, sorumlusu olabilir. Üretimin tam zamanında bitip, ihracatın sorunsuz gerçekleşmesinde onların payları çok büyük. Bununla gurur duyuyorlar. Bu fabrikanın imalatının devamını sağlıyoruz. Bu imalatın devamının sağlanması e, otomatikman Türkiye ekonomisine büyük bir katkı sunuyor. Tamam, toplayalım. Mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Endüstriyel mekanik teknisyenliği ile ilgili ayrıntılı bilgiye İşkur internet sitesinden ve İşkur meslek bilgi merkezlerinden ulaşabilirsiniz.